Bu da var ha vesselam. Her la şey var abi. Her la. Bu bari der bunlar bir hata aslında. Editöre diyecektim. Her la. O fike yasa. Her la. Bu bari der bunlar bir hata. Her la. Tabii zaten vardı fike sayın. Her la. Tabii zaten dönünce fike sayın. Bu fike ya tabii. Raksi de doğru. Gol at verir hasır da var. Amin.

হে রহমত সদরদেব আল্লাহ রহমত সদরদেব তুমি সবাই কাছে আল্লাহ ইনাত ইয়া এখানে